Arkadaşlar listemiz, malzeme listemiz tamamlandı. Üye sayımıza ulaştık. Divan olarak Ticaret Odası Başkanımız Özlem Hanım'ı, Esnaf Odası Başkanımız Mahmut Canbaz, Ziraat Odası Başkanımız Haluk Özgür'ü teklif ediyorum.
Ha, tamam.
Başka liste çıkartmak isteyen varsa veya aday göstermek isteyen.
Ben köy Erdek'teyim ben.
Tamam ya. Tamam.
Tamam.
Onaylanmıştır.
Divan için herkesin oylarını sunalım.
Tamam.
Bizim de ilk divan.
Bir el kaldırdım. Akşama
Kongresi için biz üç başkanı, divan üyelerini seçti. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Gündem gereği divan başkanlığını ben üstleniyorum. Aramızda bir katip üyeyle bir normal üyenin seçimi arasında teklif ediyorum. Katibi Haluk arkadaşım yaparsa, normal üye de Mahmut Canbaz. Uygun mudur efendim?
Uygundur.
Oylarınıza sunuyoruz. Çok teşekkürler, sağ olun. Bu Ulu Önder Atatürk'ümüz adına bir dakikalık bir saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile devam edeceğiz. Buyurun efendim. Tut bir dakika. Evet. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene solacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak.
Muhtarlar Derneği Erdek Şubesi'ni fesih kararı alarak Erdek Muhtarlar Derneği kurulumuna ilk adımı tüm muhtarlarımızla birlikte adım atmış olduk. Muhtarlar arasında birlik, beraberlik ve dayanışmayı amaçlayan, muhtarlarımızın gönüllülük ilkesiyle mahallelerine hizmet vermeye çalışan muhtarlarımızın yaşadığı sorunlara, mahallelerimizde yaşanan sorunlara çözüm bulmaya amaçlayan muhtarlarımızın birlik ve beraberlik içinde aynı çatının altında toplamayı amaçlayan Erdek Muhtarlar Derneği'ni 7 kurucu üyelerimiz Ali Aydın, Hasan Gedik, İsmail İşler, Yusuf Ay, Nihat Karışık, Deniz Kıran ile 17 Nisan 2021 tarihinde kurarak muhtar arkadaşlarımızın desteğini alarak üye sayımızı 25'e tamamlayarak bugün olan birinci kongremizi yapıyoruz.
Gücünü Türk milletinden alan muhtarlarımızın kudretini devletinden, yetkisini benim muhtarımı üzen beni üzer diyen Cumhurbaşkanımızdan ve her daim muhtar camiasının yanında olan İçişleri Bakanımızdan alan muhtarlarımız adına bir Türk kadını olarak bugün burada olmama sebep olan 11 Aralık 1934'te Anayasanın 11 ve 12. maddesini değiştirerek tüm dünyadan önce seçme ve seçilme hakkını Türk kadınına bu hakkı tanıyan Gazi Meclisimize, Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bir kez daha teşekkür ederim. Bugün de bizleri yalnız bırakmadığınız için tüm katılımcılara ayrıca teşekkür ederim. Erdek Muhtarlar Derneğimizin tüm muhtarlarımıza ve Erdek'e hayırlı uğurlu olmasını temenni ederim.
Dernek başkanlığı yapması erkekler şimdiye kadar biliyorsunuz bütün görevlerde baş köşede olmalarına karşın şimdi bayanların yavaş yavaş idari sektörlerde yer alması, küçük KOBİ'lerde ya da yer alması benim için çok mutluluk verici. Ben de aynı konumdayım. Yani evet, Türkiye'de tek kadın ticaret odası başkanı, Erdek'te iki tane kadın. Erdek çok şanslı bu konuda. Onun için Semra Hanım'a da cesareti ve yaptığı işlerdeki başarılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Semra Hanım tek listesiniz herhalde, başka bir aday yok. Bu, yönetim kurulu asil ve yedeklerin söylenmesinden önce seçim sistemimize karar verelim. Açık oy.
Bir soralım Özlem Hanım, liste var mı, ek bir liste var mı diye.
Biz işte onu pek... Ha, var mı? Evet, ek bir listeniz var mı? Aday olan var mı? Başka bir yönetim kurulu listesi oluşturacak var mı arkadaşlar? Yok.
İsterseniz bir liste yapalım abla.
Evet. Listeyi de şimdi okumamız lazım. Asil ve yedek üyelerin denetim kurulu ve asil yedek üyelerin seçimi. Yönetim kurulu asil üyeleri Semra Baycan. Hem de yani herkes biliyor, tanıdığı için ayağa kalkmasına gerek yok. Ali Aydın, Hasan Gedik, İsmail İşler, Yusuf Ay, Nihat Karışık, Deniz Kıran. Yönetim kurulu yedek listesi, yedek üyeleri Kadir Uğur, Şaban Işık, Cemalettin Güder, Ayşe Ertürk, Hüseyin Gündoğan, Sezgin Birol, Necmi Sezer. Denetim asil üyeler Sezai Karşı, İsmail Çınar, Hasan Yapakçı. Denetim yedek üyeler Serdar Alakuş, Ramiz Golagan, Hasan Hüseyin Uçar. Listesiyle Semra Hanım ERDEK Muhtarlar Derneği birinci olan kongresinde adaylığını beyan etmiştir. Şimdi oy kullanma sistemini açık oy olarak mı yapalım? Yoksa kapalı oy ters el kaldır.
El kaldıralım gitsin. El kaldıralım gitsin.
Tamam.
Açık yapalım.
Açık açık.
Açık. O zaman ha?
Onu ondan sonra mı abla? Açık yapacaklarını.
İstersen açık kapalı oylamayı oylamaya sun başkanım.
Evet, onu
Oylamaya.
Evet, açık oy şeklinde uygulayacağız.
Biraz sonra verelim. Şu anda bu şey değil.
Kabul ediyor musunuz?
Dernek seçimi değil. Seçim değil.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bunları tek tek yazacağız sonra. Ha, aynen. O zaman direkt seçime geçebiliriz. Semra Baycan Başkanlığında biraz önce okuduğum Yönetim Kurulu asil yedek üyeleri, Denetim Kurulu asil ve yedek üyelerinin ERDEK Muhtarlar Derneği 1. Olağan Kongresi'nde adaylığını oyluyor musunuz?
Oyluyoruz. Kabul.
Evet, oy çokluğuyla, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bundan sonra dilek ve temenniler bölümü var. Ben esasında şöyle yapacağım. Çabuk bitirdiğimiz için buraya bizim gibi misafir gelen, sizin bu yönetimimizde hem de divan başkanlığı ya divan üyeliği yapan değerli başkanlarım, muhtarlarınız hakkında ne söylemek isterim? Bir beşer dakika söz verelim.
Beşer dakika çok ben hayırlı olsun diye. <laughs> Çok uğraştım.
Hayırlı olsun.
Çünkü evet, hani önemli bir şey. Çünkü esasında şöyle bir şey. Bakın idarenin, yani bütün genel işleyişin tabanında yer alıyorsunuz. Tabanda liderlik yapıyorsunuz ve en zor bölümde liderlik yapıyorsunuz. Çünkü burada parti gözetmeksizin apolitik bir şekilde katılıyorsunuz. İsminize oy alıyorsunuz.
En demokratik seçim oluyor muhtar.
Bunun evet en demokratik ve bunun ne kadar kıymetli olduğunun herhalde farkındasınız. Ne kadar önemli olduğunun da aynı zamanda farkındasınız. Ve yaptığınız her işte, bakın ben dün Kent Konseyi toplantısındaydım. Esasında tabandan yukarıya bir sistem olması lazım Türkiye için ama biz genelde yukarıdan aşağı yayılım sistemiyle gidiyoruz. Tabandaki arz ve taleplerin, istek ve olumsuzlukların, mutsuzlukların ya da idare şeklinin ya da o yaşam tarzının, çünkü ne ister halk idarecilerden? Huzur, düzen ve mutluluk içinde yaşamlarını idame ettirmek ister. Fikre her ne olursa olsun, bakın bu çok önemli değil. Bu sonraki etaptır politik düşünceleri. Yani devletten istediği budur. Devletin en küçük birimi de ki Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız en önem verdiği konulardan biri muhtarların memnuniyeti esasında tedarikleriyle ilgilidir. Ki çok doğru bir karardır. Ben de aynı fikirdeyim. Çünkü bütün işin başı muhtarlar. Çünkü ilk olayı bilen muhtarlardır. Eksiği, gediği, huzursuzluğu ya da aksayan işleri. Onun için çok önemli bir görev yapıyorsunuz. Saygı duyuyoruz. Başarılar diliyoruz. Bundan sonraki dernek çalışmalarınızda da biz 5 başkan, 4 başkan, şoför odası başkanımız da var. Bizim üstümüze ne düşerse zevkle ve derhal yapmak için zaten gerekli yardımları aynı olsun, nakdi olsun elimizden geleni yapıyoruz ERDEK halkı için.
Tabii ki her zaman yanınızda olduğumuzu.
Ama bunun dışında özelliği olan, ihtiyacı olan ya da problemli olan her konu için bir alo demeniz bizim için yeterli. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizin için dilek ve temenniler bölümündeyiz. Bunun dışında benim söylediklerim dışında katmak istediğiniz ya da dernekten beklentileriniz ekstra diğer üyelerden varsa şimdi konuşabilir.
Evet. Yani muhtar, yani dernek başkanından ve yönetiminden ekstra bir isteğiniz, talebiniz olması gerektiği akılda bulunsun notunuz var mı? Herkes memnun herhalde. Süper, fiyakalı. Hayırlı olsun diyoruz efendim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Evet, imzalı.
Evet, tebrik. Evet, yaz.
Haricen Bitmiştir. Sayın Divan Başkanım, haricen bir şey söyleyebiliyor muyum?
Evet işte size de aynı şekilde.
Evet.
Tabii buyurun buyurun. Ben hiç ses çıkmayınca siz konuşmak istemiyorsunuz. Ay kusura bakmayın.
Değerli Divan Başkanım, divan üyelerim, sevgili misafirler, değerli muhtarlarım, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün demokratik bir seçim yapıldı. Yeni yönetim kuruluna, Muhtarlar Derneği Yönetim Kurulu'na başarılar diliyorum. Diğer muhtarlarımıza da tüm görevlerinizde başarılar diliyoruz. Bizi zaten tanıyorsunuz. Eğer bize düşecek bir, alacağımız bir görev varsa, düşen bir görev varsa her zaman sizlerin emrindeyiz. Bunu buradan tekrar söylüyorum. Hepinize görevinize başarılar diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Burak Bey, sizin de evet.
Sayın Divan Başkanım, teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Kıymetli muhtarlarımız, Erdek'imiz değerli sizler gibi seçilmiş kişilerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Sayın Semra Hanımefendi'nin başkanlığı seçilen ben yönetim kurulu ve divan yönetim kurulunu çok çok tebrik ediyorum.
Onları almıyorum. Çekme.
Yapacağı çalışmalar şimdiden başarılar diliyorum. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.